Merhaba arkadaşlar, yine çok şey öğreneceğimiz bir dersle birlikteyiz. Taze karlar yağmış diyeceğiz karın üstüne. Si'lerimiz bemol 2, bir dörtlüğümüzü 90'da çalıyoruz. 1, 2, 3, 4 şeklinde de 4 dörtlük olarak icra edeceğiz. Önce buradaki notayı şunu belirteyim. Düz bir şekilde çalarsanız arkadaşlar sonuca ulaşırsınız. Fakat burada esas amacım düz bir nota anlatmaktan ziyade takma tezenelere değinmek istiyorum ve dersimizin hemen hemen hepsini takma tezene üzerinde işleteceğim. Yani nota okumayı zaten bilen arkadaşlar benim yardımım olmadan bunu çok kolay bir şekilde buradaki yazıldığı gibi yapabilirler. Ama benim anlatacağım şey takma tezene olacak. Bunu baştan söyleyeyim ve biraz zor bir ders olacak. Bayağı bir çalışmanız gerekecek. Si, do, do'ya parmak vurdum. Si, do, re, re. Aslında si, do, re, sol gibi oluyor. Si, do, re, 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 re. R'leri de çift ses aldım. Si, do, re, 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 re. Yavaşça bu. Si, do, re, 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 re. Yine re, re, re. Üst taka, üst taka, üst taka. Böyle gelecek. Do, si, la, do, si. Si'ye parmak vuruyorum, la. Toplamı bu. Biraz daha yavaş alalım. Gerçi takmada çok yavaş alamıyoruz ama yine de yavaşlatayım. Geçtik ikinci ölçüye. La, do, do. Yine takma geliyor. La, do, do. La, do, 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 si, do, do. Oluyor takmayı okursak. La, la, do, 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 si, do, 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 re, si. Si, si, si. Toplayalım. Si, si yerine si, si dedim çünkü takma geliyor. La, do, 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 si, do, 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 re, si, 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 si. İki ölçüyü topluyorum. Hız verelim. Geçtik üçüncü ölçüye. Si, do, re, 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 do, re, do. Burada da sadece re, re yerine re, do, re, do, re, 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 do, si, la. Si, do, re, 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 do, re, do. Takma yerine ne yapmışız? Parmak vurmayı koymuşuz. Re, do, re, do. Re, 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 do, si, la. Buralar aynı zaten. Dörde geçtik. Dörtte arkadaşlar 2'nin aynısı. Şimdi buraya kadar olan bölümü topluyorum.
Hız verelim. Devam ediyoruz şimdi 5'e. Re, mi, re, mi, re. Re, mi, re, mi, re, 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 do, si, la. Evet. Eğer ki takma yapmayacaksak bu şekilde yapabiliriz. Ama takma yapacaksak burayı değiştireceğiz arkadaşlar. Re, mi, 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 re, re olacak. Re, mi, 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 re, re. Şimdi hep takma anlatıyoruz da madem bu notayı takmalı bir şekilde neden yazmadık? Özellikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu türküyü örnek veriyorum. 6 aylık bir öğrenciye bu şekilde gösterebiliriz ama 6 aylık bir öğrenciye takmayla gösteremeyiz. Biz ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde basit bir şekilde yazıp eğer ki öğrenci işte 2 senelik, 1 senelik, 1,5 senelikse buraya diyoruz ki bak bu notayı bu şekilde evirebiliriz ve buraya takmalara entegre edebiliriz diye üzerinde anlatmamız kolay oluyor. Ama takmalı bir dökümde, nota dökümünde basit bir şekilde onu çaldıramam öğrenciye. Onun için bu şekilde döküyoruz notaları. Şimdi 5'i de yapmıştık. Ama 5 ne dedik? Re, mi, re, mi, re, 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 do, si, la diye düz çalarsak olur ama takma çalarsak ne olacak? Re, mi, mi, re, mi, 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 re, re ile değiştirecek dedik. Re, mi, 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 re, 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 do, si, la olmuş oluyor. Sonra la, do, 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 si, do, do, re, si, si. Burayı tanıyorum. Nerede? Burası ikinci ölçünün aynısı zaten arkadaşlar. 7'ye geçtim. Do, re, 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 do, do, re, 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 do. Do, re, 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 do, do oluyor bakın. Do, re, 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 do, do. Takmayı konuşursam eğer. Do, do, si, do, do, si, si, do. Burayı da biraz daha yavaş alayım. Bu şekilde çeviriyoruz. Do, re, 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 do, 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 si, si, do, do. Hızını verelim. Sonra si, si, la, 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 si, si, la, si, si, la, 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 la diye düz yapmıyorum da si, si, la. Takmaya orayı yedirmem lazım. Bakın burası biraz hız gerektiriyor. Si, si, la. Yani takarken la'ya geçmem lazım. Si, si, la, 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 la. Do, do, si, si, do, do diye değişir burası.
Yavaş da bu olur. Hızını verirsek bu olur. Si, si, la. Yine aynı si, si, la da hemen takmayı yaparken la'ya geçmem lazım. Si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, la, la oluyor notamız. Şimdi arkadaşlar yavaşça buraya kadar olan bölümü yapıyorum. Saz bölümünü yani. Evet. Hız vermediğimizde çok anlaşılır olmuyor. Biraz hız verelim arkadaşlar. Evet. Biraz daha hız verdim. Bu şekilde oluyor. Şimdi geçelim sözcük bölümüne. Sözcük bölümünü takmayla da devam edebilirsiniz şan bölümünü ama takmasız da devam edebilirsiniz ki daha da kolay olur sizin için. Si, do, re, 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 do, si, la. Bildiğiniz dümdüz söyleyebilirsiniz. Biraz hız vereceğiz sadece. Taze karlar yağmış. Hiçbir şey yapmadık bakın. Karın üstüne. Bildiğiniz notayı okuyorum. Si, do, re, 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 do, si, la, la, do, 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 si, do, do, re, si, si, si. Takmayı çıkarttım tamamen. Şimdi burada bir daha saz bölümüne takmaya geçelim. Si, do, re, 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 do, re, do, re, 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 do, si, la, la, do, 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 si, do, do, re, si, si, si. Tekrar bir daha röpriz var. Bülbül figan eder için tekrar edeceğiz. Bülbül figan eder gülün üstüne. Evet, yavaşça burayı da almış olduk. Devam ediyorum. Dediler ki nazlı yarın el almış, daha iflah olmam bunun üstüne, bunun üstüne. Zaten şu fa sol la olayını kalıp olarak bildiğiniz için anlatmadım ama yine de bilmeyen arkadaşlar varsa anlatayım. Ne diyor? Fa sol. Son kümeden bir öncekini anlatıyorum. Alttan geldik. Yani şöyle si, si, la, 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 fa, sol. Tekrar bir de alttan getiriyor beni. Fa, sol. Ne yaptık? Fa'ya tezene vurduk. Sol'e parmak vurduk. La, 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 sol. Fa, sol. Ne yaptık? La, sol. Çektik. Fa, sol parmak vurduk. La, la. Si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 sol, fa, sol, la, la diye. Evet, sözcük bölümünde, şan bölümünde takma kullanmadığımız için yapabileceğimiz de farklı bir şey olmadığı için anlatacak da bir şey yok. Videoyu uzatmanın da bir anlamı yok arkadaşlar. Dümdüz çaldım, söyledim yani. Özetle böyle söyleyeyim. Oradaki nota neyse aynısını söyledim. Şimdi biraz daha hız vererek eseri de hem toplamış olarak totalini yapalım. Taze karlar yağmış karın üstüne, bülbül figan eder gülün üstüne. Dediler nazlı yari el almış, daha iflah olmam bunun üstüne, bunun üstüne. Dediler nazlı yarini el almış, daha iflah olmam bunun üstüne, bunun üstüne. Evet, hızımızı verdiğimizde de zaten müziğimiz çıkmış oluyor. Neymiş demek ki? Takma tezeneye çok çalışacağız. Takma tezeneye de arkadaşlar yani bir ölçüde eliniz alıştı mı o merdiven şeklinde gider zaten. Yani bu hepimizde böyle oldu. Şimdi bir ölçüyü elinizi alıştırın. Devam edin.
Başka da bir şey yok. Sonra takmayı saz boyunca götürüyorsun. Ta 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 ta. Ne yapıyor? Do silahda takma bozuluyor. Tek burada değiştiriyorsunuz. Başka da diğer tarafların hepsini takma takma olarak icra ediyorsunuz. Değerli canlar, motif olarak çok güzel bir eser. Onun haricinde takma tezene bazen öğrencinin bileğini yorar ve zorlar. Takma tezene de görebileceğimiz en basit, en güzel eserlerden birisi diyebiliriz. Yani size bu tezeneyi çok güzel bir şekilde bileğinize oturtturacak bir eser. Onun için seçtiğim bir eser ve umarım çok güzel bir şekilde başarılı olursunuz ve güzel bir şekilde icra edersiniz. Zaten icra eden arkadaşlarımız da paylaşıyorlar. Görüyorum. Gerçekten de sizlerin bağlama çaldığını etiketliyorsunuz beni. Bağlama çaldığını gördüğümde çok mutlu oluyorum. Yani bazı arkadaşlarımız işte diyor ki ya ben tam olarak çalamadığım için işte yüklemiyorum falan ya atmıyorum falan. Olsun arkadaşlar. Yani kimden utanıyoruz ki? Kötü bir şey mi yapıyoruz? Yani bağlama çalıyoruz ya. Bağlama çalmak yani daha böyle yeni başlayan birisi bağlama çaldığında ayıp bir şey mi oluyor? Yani neden utanıyoruz ki? İşte birisi benden daha fazla çalıyor. Birileri hep bizlerden zaten daha fazla çalacak. Ya da biz birilerinden daha fazla çalacağız. Bir yarış içerisinde olmayın yani. Bu çünkü gönül işi. Siz ne yapabiliyorsanız gerçekten sizin yaptığınız sizin için en güzelidir. Yani bu kafayla baktığınızda başarılı olursunuz. Yoksa hiçbir şekilde kimse kimseyle yarış ettiği falan da yok arkadaşlar. Ve bakıyorsun işte öğrencin orada çok güzel bir şekilde icra ediyor ve özgüvenli bir şekilde paylaşmış. Bu benim hoşuma gidiyor. Çünkü diyorum ki tamam, bu kişi bu özgüvenle, bu emekle, bu çalışmayla yoluna devam eder ve ilerletir kendini. Buradan bu sonuç çıkar. Yani biz de her gün çalışıyoruz ya da ne bileyim en üstad dediğiniz kişiler sanıyor musunuz ki bağlamayı bıraktı? Onlar da her gün çalışıyor. Çünkü bunun bir raddesi yok, sınırı yok yani. Burada işte buraya kadar geldim de efendim bundan sonrası artık yeter diyebileceğimiz bir yer asla yok. Ömrümüz daim olduğu sürece biz daima bağlama çalışmak zorundayız. Bunu öğrenmeliyiz. Yani bağlama çalışmak da demeyelim. Bağlama çalmak istemiyor muyuz zaten? Alıyorum elime, iki egzersiz yapıyorum. Bağlama çalmış oluyorum aslında. Hem çalışırken hem de zevk almış oluyorum gibi. Bunu çalışmak değil de çalmak olarak, icra etmek olarak düşünürsek daha zevkli bir hale gelir. Evet dostlar, beğenen, yorum yapan, halımızı hatırımızı soran bütün dostlara çok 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 teşekkür ediyorum. Katıl ve teşekkür butonuyla da bizlere katkıda bulunan arkadaşlara çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.